Hamilelikte yirmi dördüncü haftaya hoş geldiniz. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Bu hafta vücudunuzda meydana gelecek şikayetler neler? Bu hafta bebeğinizin gelişiminde ne gibi farklılıklar var? Ve bu hafta dikkat etmeniz gereken unsurlar neler? Son olarak da sizlere bir önceki videoda başlatmış olduğum nefes çalışmasının devamını bu videonun sonunda vereceğim. Sizler de bunları merak ediyorsanız hadi videomuza geçelim. Merhaba Enpopi dostları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin Bilgin. Enpopi kanalında, En Popüler Yaşam kanalında yine sizler için güzel bir içerik hazırladım. Ama kanalımızda sadece gebelik videolarım var veya sadece gebelik videolarım olacak. Tabii ki hayır. Sizler için çocuk gelişiminden kişisel gelişime, aktüel psikolojiden cinsel yaşama ve sağlık alanında da video içerikleri hazırlamaktayım. Bu alanlara ilginiz ve merakınız var ise lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz ve yayınlamış olduğum tüm videolardan ilk defa sizler haberdar olabilirsiniz. Evet kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım gebeliğiniz güzel geçiyordur. Ben her zamanki gibi sizlere video içeriği üretmeye çalışıyorum. Yoğun hayat tempomun içerisinde ve umarım hazırlamış olduğum videolar amacına ulaşıyordur. Evet sevgili dostlar, doğum sonrasındaki o uzun maratonun kaliteli bir şekilde geçirmeniz için gerçekten kaliteli bir dönem geçirmeniz gerekiyor şu anda. Ve şu anda sizler de bu videoyu izleyerek bunun bilincinde olduğunuzu göstermektesiniz. Bu yüzden hepinizi tebrik etmek isterim. Temennim hepinizin istediği şekilde doğumu gerçekleştirmeniz kıymetli dostlar. Evet, bakalım bu hafta bebeğimizde neler oluyor. Evet kıymetli dostlar, bu hafta itibariyle artık bebeğinizin tekmelerini daha güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Çünkü artık kas gelişimi de güçlenmeye başladı ve doğumun yaklaştığının sinyallerini veriyor. Anne diyor, ben büyüyorum ve yakında geleceğim, birlikte olacağız, kavuşacağız birbirimize. Hiç merak etme, ben sana arada bir tekmelerimle ben buradayım anne, beni merak etme diyorum diyor şu anda. Belki şu anda biz bunları konuşurken bebeğinin tekmesini hisseden anne adayları var ise aşağıda belirtirlerse kendilerine çok memnun olurum kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, bu hafta itibariyle bebeğinizin iç kulağı gelişimini tamamlamış olmakta ve artık bebeğiniz o denge merkezini kontrol etme yetisine sahip olmakta kıymetli dostlar. Bu haftalarda kıymetli dostlar, bebeğiniz o aktif hareket ettiğinde bu onun uyanık olduğunu göstergesidir ve kendine sakin rahat bıraktığı zamanlarda bu da onun uyuduğunu göstermektedir. Bu dönem itibariyle sizler de o uyku ve istirahat zamanlarınızı buna göre planlarsanız ne o sizi rahatsız etmiş olur ne de siz ondan rahatsızlık duymuş olursunuz. Evet kıymetli dostlar, bu şekilde bebeğinizle bir uyum içerisinde olursanız kendi şikayetlerinizi, uyku problemlerinizi de minimize etmiş olursunuz. Evet, bebeğinizde bunlar olurken bakalım sizlerde neler olmakta, ne gibi değişimler olmakta sizlerde. Şimdi de bunlara değinelim.
Evet sevgili dostlar, bu hafta itibariyle yaşayabileceğiniz şikayetlerin başında uykusuzluk gelmekte. Malum artık fizyolojik bedeniniz büyümekte ve gelişmekte. Bunlar akciğerinize ve midenize basılar yapabilmekte. Bu yüzden ne yapmalı? Öncelikle beslenme saatimizi doğru planlamalıyız. Akşam altıdan yediden sonra böyle ağır şeyler yememeliyiz. Yiyeceksek de hafif gıdalar tüketmeliyiz. Kendimizi yormayacak. Bunun yanında en rahat ettiğiniz uyku pozisyonunuzu ayarlayın kıymetli dostlar. Yastıklardan destek alabilirsiniz. Ayaklarınızı yukarıda tutabilirsiniz. Ne şekilde rahat ediyorsanız o pozisyonda yatın kıymetli dostlar. Çünkü bu süreçte uykusuz geçireceğiniz her dakikaya sizden gidiyor. Evet, yine bu dönem itibariyle vücudunuzdaki bu meydana gelen fizyolojik değişimlerden kaynaklanan denge bozukluğu yaşayabilirsiniz. Çünkü artık bedeninizin ağırlık merkezi değişmekte. Bu yüzden sevgili dostlar, ani hareketler yapmaktan kaçınalım. Daha kontrollü bir şekilde ayağa kalkalım. Adımlarımızı daha kontrollü bir şekilde atalım ve ani baş dönmelerinden kendimizi sakındıralım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bu hafta itibariyle yaygın görülen şikayetlerden bir tanesi de bu ayak ağrıları ve bacak kramplarıdır. Bu şikayetleri yaşamak istemiyorsak biraz daha aktif olmaya özen gösterelim. Çünkü bizler hareket ettikçe bu şikayetler gerçekten azalma gösterecektir kıymetli dostlar. Egzersiz yapmaya özen gösterelim. Yapabileceğimiz hiçbir aktivite yok ise günde yirmi dakika yürüyelim kıymetli dostlar. Çünkü yürüdüğünüzde hem bedeniniz hareket etmiş olur, hem o sıkışmış enerjiler dağılır. Bunun yanında vücudunuz dopamin salgılar, serotonin salgılar. Yani bunlar sizi aynı zamanda mutlu hissettiren uygulamalardır kıymetli dostlar. Yürüyüp deyip geçmeyelim, bunları hafife almayalım. Bu aktiviteleri yapmaya özen gösterelim bu hafta itibariyle. Evet sevgili dostlar, bu hafta nelere dikkat etmeliyiz? İlk olarak cinsel hayatımızda nelere dikkat etmeliyiz? Bu hafta itibariyle seks yapmak doğru mu, yanlış mı, zararlı mı, değil mi? Önce bu konuyu bir açalım. Belki şu anda bizi ilk defa izliyor olabilirsiniz. Bununla alakalı da zaten başlı başına bir video çekmek istiyorum. Ama burada yeri gelmişken söylemek istiyorum. Sizler de şu anda bu bilgiden mahrum kalmayın. Sevgili dostlar, gebeliğimizde herhangi bir risk yok ise, doktorumuz herhangi bir problem görmediyse cinsel ilişki yaşamakta herhangi bir sakınca yoktur. Ama bunun için muayene olduğumuz zaman da hekimimize muhakkak sormalıyız. Demeliyiz ki doktor hanım veya doktor bey, cinsel ilişki yaşamamda bir mahsur var mı? Bir risk var mı? Belki riskli gebe olabilirsiniz ve hekiminiz sizden cinsel perhiz istemiş olabilir. Ama hekiminiz herhangi bir sakınca görmediyse ve gebeliğiniz yolunda gidiyorsa cinsel ilişki yaşamanızda herhangi bir sakınca yok sevgili dostlar. Ama burada da çiftler neye dikkat etmeli? Öncelikle kişisel hijyenlerine dikkat etmeliler. Ortamsal hijyene dikkat etmeliler. Çünkü artık bir Hamilesiniz ve kendi enfeksiyon risklerinizi kendiniz ekart edeceksiniz. Bu yüzden cinsel ilişki yaşayan çiftlerimiz cinsel hijyenlerine çok ama çok dikkat etsinler kıymetli dostlar. Umarım vermek istediğimiz mesajı almışsınızdır. Evet, yine bu hafta itibariyle susuz kalmamaya özen gösteriyoruz. Her hafta dikkat ettiğimiz gibi günde ortalama iki iki buçuk litre su tüketiyoruz. Çok idrar çıkıp çok sıvı kaybediyorsak tabii ki buna göre tükettiğimiz sıvı miktarını da artırmamız gerekiyor. Çünkü vücudumuzu susuz bırakmamalıyız bu dönemde sevgili dostlar. Evet, geldik o nefes egzersizi çalışmamıza. Bir önceki videomu izleyenler var mı şu anda? Vermiş olduğum çalışmayı yaptınız mı? Yaptıysanız neler hissettiniz? Bu video bittikten sonra aşağıda onları yorum olarak belirtirseniz çok ama çok memnun olurum sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, şu anda prana nefes çalışmasının çapraz nefes tekniğini uygulayacağız. Bunun için ihtiyacımız olan şey ya bağdaş kuracağız ya da dik bir şekilde oturmamız gerekiyor. E, muhtemelen şu andaki fizyolojik durumunuz belki bağdaş kurmanıza engel olabilir. Bu yüzden koltuklarınızda dik bir şekilde oturabilirsiniz. Lütfen şimdi beni dikkatle izleyin ve yapmış olduğum nefes çalışmasını ben bitirdikten sonra uygulayın. Ben yaparken yapmayın. Önce bekleyin, izleyin. Çünkü dikkat etmeniz gereken noktalar var. Öncelikle nefes çalışmasına geçmeden önce bu nefesin ne işe yaradığını ifade etmek istiyorum sizlere. Yapmış olacağımız bu nefes çalışmasında enerji bedenimizi çapraz bir şekilde aktif edeceğiz sevgili dostlar. Ve vücudumuzun enerji akışı sağlanmış olacak. Evet, şu anda biraz bahar alerjim var. Umarım bir facia yaşanmaz. Yok yok yaşanmaz, merak etmeyin. Evet sevgili dostlar, prana nefes egzersizi çalışmamıza başlıyoruz. Nefes almadan önce içimizdeki bütün nefesi veriyoruz. Elimizi karnımızın üstüne koyabiliriz. Bütün nefesi verdiğimizde tam hissetmek için. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Karnımız şişecek, göğüs kafesimiz değil. Ve şimdi sağ burun deliğinizi tıkayıp soldan verdik. Ve şimdi soldan nefes al, yeniden nefes alıyoruz derin bir şekilde. Yine diyafram olacak. Ve elimizi değiştirdik. Bu sefer sağdan veriyoruz. Yine nefesimizi verirken karnımızın indiğini hissedeceğiz. Ve şimdi yeniden sağdan alıyoruz. Ve soldan veriyoruz.
Evet, bu egzersizi de on defa yapmanız yeterli. Hadi bakalım şimdi siz deneyin, sıra sizde. İlerleyen zamanlarda sizler için daha derin çalışmalarım olacak. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve çevrenizdeki hamilelerle de kanalı paylaşmayı ihmal etmeyin kıymetli dostlar. Hepimiz güzel bir halka zinciri kurarsak gerçekten mükemmel işler yaparız. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Hamilelik ile alakalı başka merak ettiklerim varsa aşağıda açıklama linkine bırakmış olduğum linklerden onlara ulaşabilirsiniz. Her perşembe saat yirmide görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.